Arkadaşlar Mortis'imi bir kalan düşürdüm. Pes etmeyerek gece yaratığını aldım. Size onu göstereyim. Yaptım sonunda, yani ben yapamıyordum. Ben hep randomlarla yaptım yani. Ben randomlarla yaptığımda şöyle diyeceğim yani kötü kötü falan gelecek. Bibi, Grom gibi tarzı şeyler geldi ama Grom Mars şöhreti ustaydı. Ben de gizemliyim. Gizemli olduğumda nasıl bunlar geldi hiçbir haberim yok. Bu arada bu normal Brawl Stars. Ama açılmıyor nedense. Ha, açılıyor, bekleyin. Bekleyin. Sunucuya bağlanıyor. Ay. Keşke. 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 Arkadaşlar ben grifi aldığımda grifi yapacağım. Görün girdi.
Mortis, bringer of doom!
Gördüğünüz gibi bakın bu benim hesabım. Neden daha sana Frank yok diye sormayın. Ben Frank'i seçmiyorum. Ve bakın ben bu kostümle duruyorum.
You have been bested!
Ve burada benim bunlar var.
Creatures of the night!
Ve ben hep bunu kullanıyordum. Bunu aldığımda da bunu kullanıyorum.
Feel my wrath!
Çünkü bu destansı kostüm. Yani ben destansı kostüm kullanacağım. Ve
I bring you the gift of darkness!
bak ben buradayken arkadaşlar ben buradayken 3000 kupaydım. Buradayken 4000. Buradayken 5000, 6000, 6500 ve 7000'de de bunu aldım. Gördüğünüz gibi kulübüm böyle. Kuzenimin kurduğu bir kulüp. Kimse istemiyor. Ama ben bir spam atmayı unutmayın. Spam atalım ki çok güzel olur. Ben spamı seviyorum. Çatlayın da patlayın. Çatlayın da patlayın. Bak arkadaşlar. Bak. Bak benim kupamda gelin. Sorun değil şu an. Bakın bunlar benim kuzenimin hesapları. Bak bu benim yan hesabım.
I've got a sharp fuse!
Kardeşimin hesabını aldım. Çünkü o girmiyordu.
Star Surge!
Hatta size göstereyim.
Batter up!
Bende de Chester bağımlılığı var. Ben Chester'ı alacağım. Chester'ım olsa. Böyle hesap göster. Daha doğrusu benim kurduğum bir hesap değil. Bu benim eski tabletimdeki hesap diyebilirim. Kardeşime vermiştim hesabı. Ama o bana tableti bozuldu
Prepare for galactic beatdown.
Anlamış. Supercell'den mesaj gelmiş. Arkadaşlar. İyi. Gördüğünüz gibi ben bu hesapları takılıyorum ama bazen de takılıyorum. Çok kullandığım bir hesap değil. Kullanıyorum. Mesela Max Bronze'da 5 şey var ama bakın Leon'u var, Mortis'i var, Juju'su var. Clancy, ondan sonra Tara'sı, Hank'i, bunlar var. Ben bu hesabı kime vereyim? Ben bu hesapta yarın bütün karakterleri 100 kupa yapmaya çalışacağım. Yaptıktan sonra da ben bir bayağı kupa kasarım. Videosunu çekerim belki, bilmiyorum. Ama bakalım. Evet.